Bir telefonu kullanmaya başladığımda ilk defa bu kadar heyecanlandığımı hissediyorum. Sıvı soğutma sistemini kullanan dünyanın ilk akıllı telefonunu görüyorsunuz. Düşünsenize bu telefona neler yapabileceğinizi yani. Oyun oynarken aklınızda en ufak bir şüphe kalmıyor. Çünkü piyasada bu telefonun üzerine koyabilecek bir model yok. Bakın Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemciyi kullanan başka amiraller de var, kabul ediyorum. Ama sıvı soğutma ile birlikte performansı zirveye taşıyan ve performansından ödün vermeyen kaç telefon sayabilirsiniz ki? İşte RedMagic 11 Pro tam olarak aslında böyle bir şey yapıyor. Gelin sizi 2026'nın en bomba telefonuyla tanıştırayım. Hadi başlıyoruz. Geçen yılın başlarında piyasaya sürülen RedMagic 10S Pro orijinal RedMagic 10 Pro'nun ufak yeniliklerle gelen bir üst modeliydi. Şimdi ise yeni yılla birlikte elimizde çok daha büyük bir yükseltme var. RedMagic 11 Pro resmen geldi. 2026'nın başlarında Android oyun deneyimine tam anlamıyla yatırım yapmak istiyorsanız RedMagic 11 Pro muhtemelen en iyi seçeneğiniz olacak gibi görünüyor. Akılları karıştırmamak adına önemli bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. İnternette RedMagic 11 Pro Plus adında bir model ismi daha görmüş olabilirsiniz. Çin ve global RedMagic 11 serileri arasındaki önemli farklardan biri Çin'deki Pro Plus modelinin dünyanın geri kalanını standart Pro sürümü olarak sunulması. Yani model adına takılmayın çok fazla. Globale gelen yeni model Redmagic'in aslında en iyi telefonu. Pro Plus ile Pro model arasında bir fark yok, öyle düşünün yani. RedMagic 11 Pro 2025'te duyurulan en güçlü mobil işlemci Snapdragon 8 Elite Gen 5 Yonga setiyle geliyor ve elbette soğutma sistemini de yine bu modelde daha fazla geliştirmiş durumda. Artık daha güçlü bir fana sahipsiniz. Bu fan aynı zamanda suya ve toza dayanıklı. Ayrıca seri üretim bir akıllı telefonda dünyanın ilk sıvı soğutma sistemi iddiası da yine bu telefonla birlikte karşımıza çıkıyor. Önceki nesle kıyasla ekranda herhangi bir değişiklik yok ama bu kötü bir şey de değil. Büyük, tam ekran 6.85 inç OLED panel ve 144 Hz yenileme hızı önceki testlerinde de oldukça iyi performans göstermişti. Yani bu modelde de aynı iyi performansı alacağından şüphe yok. Kamera donanımında da kayda değer bir değişiklik yok. Arka tarafta 2 adet 50 megapiksel kamera ve ön tarafta ekran altına gizlenmiş 16 megapiksel bir kamera yer alıyor. Zaten bu telefonu kamerası için almayı düşünen yoktur sanıyorum. Kamera hiçbir zaman RedMagic telefonlar için öncelikli olmadı. Daha çok yüksek performans ve gelişmiş kullanıcı deneyimi bu telefonun merkezinde yer alıyor. Önceki modellere kıyasla pilde önemli bir geliştirme var bu modelde. Cihaz Türkiye dahil globalde 7500 mAh kapasiteli devasa silikon karbon pille geliyor. Ayrıca 80 Watt kablolu hızlı şarj ve 80 Watt da kablosuz şarj desteği de var. Kablosuz şarj biliyorsunuz önceki nesillerde yoktu. Ters kablosuz şarj yine bu modelde destekleniyor. Bence bu anlamda büyük bir eksiklik de kapanmış oldu. Çünkü kablosuz şarj soran da çok oluyordu. Artık bu destek de var. Yeni nesille birlikte gelen diğer dikkat çekici yükseltmeler arasında geliştirilmiş hoparlörler, yeni RGB LED aydınlatma, güncellenmiş Redcore R4 özel oyun çipi ve bir dizi yapay zeka destekli ve yapay zeka dışı yazılım tabanlı oyun özellikleri yer alıyor. Buraya kadar RedMagic 11 Pro'nun özelliklerine yüzeysel olarak değindim. Şimdi bu telefona detaylı bir bakış atalım.
Ve önce kutu içeriğiyle başlayalım. Cihaz standart bir kutu içinde geliyor. Kutunun içeriğinde alışıldık şekilde bir hızlı başlangıç kılavuzu, şeffaf bir koruyucu kılıf, şarj ile veri aktarımı için bir USB ucu tip A, bir ucu tip C olmak üzere bir USB kablosu ve 80 Watt hızlı şarj adaptörü bulunuyor. Ekranda koruyucu da var tabii ki. Yani kutu içeriğimiz tam geliyor ve ek maliyete katlanmadan bu telefonu kullanmaya başlıyoruz. Özellikle kutu içeriğini boşaltan diğer amiral telefon üreticilerini düşünürsek Redmagic çok güzel bir şey yapıyor. RedMagic 11 Pro'nun tasarımı 10 Pro ile neredeyse birebir aynı. Şeffaf bir arka tasarım var yine her zamanki gibi burada. Farklı renk seçenekleriyle geliyor. Evet, bende koyu temel olan model var. Düz köşeli tasarım sevenler için RedMagic 11 Pro adeta biçilmiş kaftan. Cam ve metalden oluşan sağlam bir telefon gibi hissettiriyor ve hiçbir çıkıntısı da yok. Arka taraftaki kamera donanımı yüzeyle tamamen aynı hizada ve oldukça havalı görünüyor. Bu tip bir tasarım rakiplerin hiçbirinde yok ve mutlaka kamera çıkıntısı var diğerlerinde biliyorsunuz. Bu telefonun tasarımı o açıdan da yine sıra dışı. Bu nesildeki şeffaf kaplamalar AquaCore adı verilen sıvı soğutma sisteminde yine gözler önüne seriyor. Soğutma sıvısının geçtiği borular açıkta. Oyun sırasında soğutma fanı çalıştırdığınızda sıvının akışını telefonun arka yüzeyinde görmek mümkün. Bence müthiş görünüyor. Tasarım tarafındaki bir diğer yükseltme ise RGB LED aydınlatma. LED'leri soğutma fanında ve logoda görebiliyorsunuz. Ayrıca yanlarda omuz tetikleyicileri dahil olmak üzere birkaç noktada daha yer alıyor. Bu tetikleyiciler de yine ışıklandırılıyor. Tuşlara gelecek olursak telefonun sağ tarafı biraz kalabalık hissettiriyor. Ses açma kapama tuşu ve güç düğmesine ek olarak bir de tabi oyun modunu başlatan fiziksel Game Space anahtarı da yine burada yer alıyor. Tuşların bol olmasının şöyle bir yan etkisi oluyor. Mesela telefonu cebimden çıkarırken hangi tuşa bastığımı sık sık karıştırdım ben genelde. O açıdan biraz karışıklık yaratabiliyor. Dayanıklılık seviyesi önceki nesillere kıyasla ciddi şekilde arttırılmış. RedMagic 11 Pro artık ön tarafta Gorilla Glass koruyucu camla geliyor ve aktif soğutma sistemine sahip açık tasarımına rağmen gövde suya karşı IPX8 sertifikasına sahip. Orta çerçeve yine havacılık sınıfı alüminyumdan üretilmiş. Burada ayrıca oyun için basınca duyarlı omuz tetikleyicileri ve soğutma fanı için hava giriş çıkış kanalları var. Alt kısımda sim kart yuvası yer alıyor. Sim yuvası 2 adet sim kartı destekliyor. Fakat eSIM desteği maalesef yok. 3.5 mm kulaklık girişi üst tarafta konumlandırılmış, onu da söyleyeyim. Oyun için basınca duyarlı omuz tetikleyicileri bu yıl küçük bir yükseltme almış. Artık 520 Hz dokunma örnekleme hızını destekliyor. Nubia'ya göre bu sektördeki en hızlı değer. İşin aslı aklıma başka bir model gelmediği için muhtemelen marka doğru söylüyor. Orada bir sorun yok zaten. Onu söyleyeyim. Ayrıca omuz tetikleyicileri artık dikey ekran yönelimindeki oyunlarda da kullanılabiliyor. Bence bu da güzel olmuş. RedMagic 11 Pro oyun deneyimini daha da geliştirmek için yeni bir titreşim sistemiyle geliyor. 4D titreşim geri bildirimi hala mevcut ancak yalnızca PUBG gibi seçili oyunlarla uyumlu. İlginç bir şekilde pil kapasitesindeki devasa artışa ve kablosuz şarj bobinlerinin eklenmesine rağmen telefonun kalınlığı değişmemiş. Hala 8.9 mm kalınlığında ve birkaç nesildir bu şekilde.
Yani böyle baktığımız zaman aslında oldukça etkileyici duruyor, onu söyleyeyim yani. Ekran altı parmak izi okuyucu alışıldık şekilde görevini yapıyor ve işini iyi yapıyor yani. Kullanırken herhangi bir sorun yaşamadım. Şimdi bu telefona genel olarak tasarım olarak baktığımız zaman çok fazla değişmediğini görüyoruz. Ancak arka taraftaki yeni sıvı soğutma alanı görsel olarak oldukça havalı duruyor. Ayrıca artık Gorilla Glass ve daha yüksek IPX8 suya dayanıklılık seviyesi de yine önemli geliştirmeler. RedMagic 11 Pro, Redmagic 10 Pro ve 10S Pro'nun ekranını kullanıyor. 6.85 inç büyüklüğünde bir ekranımız var ve 1216-2688 piksel çözünürlüklü bir panel elimizin altında. Bu OLED panel 144 Hz'e kadar yenileme hızını destekliyor. HDR desteği hakkında net bir bilgi bulamadım ama telefon YouTube üzerinden HDR içerik oynatabiliyor. Ekranın altındaki çerçeveler oldukça ince ve simetrik duruyor. Kalınlıkları yaklaşık 1.25 mm. Ön kameraya ait bir kesitin olmaması da yine RedMagic 11 Pro'nun aslında gerçek anlamda ekran deneyimi sunmasını sağlıyor. Bu arada ekran altı kamera değişmeden kalmış, onu söyleyeyim. Ve ekrana baktığınızda kamerayı fark edemiyorsunuz. Ekrana gömülmüş bir kameradan söz ediyoruz daha doğrusu. Bu yeni bir şey değil zaten ama tam ekran deneyimi için bence olmazsa olmaz bir şey. Kesinlikle güzel duruyor. Performans tarafında ekran gayet iyi durumda. Panel otomatik modda %75 doluluk oranında 1590 nit parlaklığa ulaştı ve daha küçük %10'luk beyaz alanda 1950 nit seviyesine çıktı. Manuel modda ise %75 beyaz yüzeyde standart 620 nit elde ediyorsunuz. 60, 90, 120 ve 144 Hz ile birlikte akıllı ayarlama, yani otomatik olmak üzere farklı farklı yenileme hızı seçenekleri var, onu söyleyeyim size. Varsayılan olan akıllı mod senaryo bağlı olarak 60 ila 120 Hz arasında geçiş yapıyor. Örneğin YouTube ve Netflix'te veya ekran aktif değilken 60 Hz'e kadar düşürüyor ekran yenileme hızını. 144 Hz seçeneği ise otomatik mod gibi çalışıyor ancak yenileme hızını 120 Hz yerine 144 Hz'e kadar çıkarıyor. Dolayısıyla mümkün olan en akıcı deneyimi arıyorsanız yeterince verimli görünen 144 Hz modunu kullanmanız gerekiyor. RedMagic 11 Pro 7500 mAh gibi oldukça büyük bir pilden enerjisini alıyor ve Snapdragon 8 Elite Gen 5 Yonga setini kullanıyor. Beklendiği üzere pil ömrü oldukça iyi. Tam şarj ettiğinizde 20 saati bulan bir aktif kullanım süresi var. Özellikle web gezintisi ve video oynatma süreleri oldukça iyi durumda. Cihaz 80 Watt kablolu ve 80 Watt'ta kablosuz hızlı şarjı destekliyor. Kablolu şarjı kutudan çıkan adaptörü kullanarak test ettim ve %1'den tam doluluğa 55 dakikada ulaşıyor. 7500 mAh'lik büyük pil hücresi göz önüne alındığında bu süre hiç fena değil. 15-30 dakikalık şarj seviyelerinde ve tam dolum süresinde biraz daha yavaş kalıyor. Yine de ilk 30 dakikada %71 doluluğa ulaşmanız mümkün burada. Bu da ciddi anlamda bize vakit kazandırıyor. RedMagic pil ömrünü uzatmaya yardımcı olabilecek birkaç şarj ayarı da sunuyor burada. Örneğin bir şarj limiti belirleyebilir ya da hızlı şarjı tamamen devre dışı bırakabilirsiniz. Daha da önemlisi telefon bypass şarjı destekliyor. Bypass ne demek burada? Bu sayede telefonu kullanırken yalnızca çalışmasını sürdürecek kadar enerji alıyor ve pil şarj edilmiyor. Bu da şarj süresince aslında oluşan ısıyı azaltıyor. Bu durum oyun performansı için kritik bir faktör olabiliyor.
Yani oyun oynarken kabloyu taktığınızda, şarjı taktığınızda telefonda ısınma meydana gelmiyor gibi düşünün. Çünkü pili şarj etmiyor. Doğrudan elektriği telefona alıyorsunuz. Bu şekilde oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Bu zaten yeni bir özellik değil belki ama gene de olması bence kesinlikle iyi. RedMagic 11 Pro altta tam boyutlu bir hoparlör ile üstte kulaklık görevi gören daha küçük bir hoparlörden oluşan hibrit stereo hoparlör kurulumuna sahip. Doğal olarak alttaki hoparlör üstteki hibrit hoparlöre kıyasla daha yüksek ses veriyor. Önceki nesle kıyasla iyileşen taraf ses kalitesi bence. Çok iyi diyemiyorum tabii. Vokaller ve tizler bas lehine biraz bastırılmış hissi veriyor. Ancak bas da beklendiği kadar güçlü değil. RedMagic 11 Pro kutudan Android 16 tabanlı Redmagic OS 11 ile çıkıyor. Ancak bu telefonun kaç yıl güncelleme desteğine sahip olduğu konusunda açıkçası kafamda biraz soru işaretleri var. Redmagic güncelleme ilişkin açıklamasında AB ve Birleşik Krallık'taki müşteriler için büyük Android işletim sistemi güncellemeleri ve düzenli güvenlik yamaları dahil olmak üzere 5 yıl yazılım desteği sunacağını söylüyor. Diğer bölgelerde ise Redmagic'in 3 yıl destek sağlayacağına vurgu yapılıyor. Yani Türkiye özelinde kaç yıl büyük güncelleme alacağı noktasında maalesef net bir şey yok. Ama markadan bu yönde bir bilgi gelirse mutlaka videomun açıklama kısmına bu bilgiyi ekleyeceğim. Görsel açıdan bakıldığında Redmagic OS 11 önceki sürümlerden çok da farklı durmuyor. Eski sürümlerle neredeyse birebir aynı görünüyor hatta ve yeni yapay zeka özellikleri de gelmiyor. Google'ın Gemini hizmetini kullanmaya mesela burada yine devam edebiliyorsunuz. RedMagic AI Plus alt menüsü altında canlı çeviri, görsel üretimi gibi standart yapay zeka destekli araçlarda yine yer alıyor. Redmagic cihazları daha önce kullananların da yakından bildiği Game Space elbette bu modelde de var. Oyun deneyimini geliştirmek için tasarlanmış bir oyun içi katman da diyebiliriz buna ve Redmagic oyun telefonlarının ilk neslinden bu yana temel bir özellik olarak sunuluyor. Son birkaç nesildir çok fazla değişmemişti ancak bu sürümde birkaç ek özellik daha kazanmış. Ancak önce en dikkat çekici işlevlere göz atalım. Daha güçlü ayarlar katman içinde kendilerine ait bir alt menüde yer alıyor. Buradan CPU ve GPU performans profillerini, ekran hassasiyetini ve örnekleme hızını ayarlayabiliyorsunuz. Gravity X Nubia'nın oyun kumandası, klavye ve fare gibi harici cihazları ekrandaki kontrollerle eşleştirmek için kullandığı sistem. RedMagic 11 Pro bunu kutudan çıktığı anda kolayca yapmanıza olanak tanıyor. Bu da tabii oyunlarda haksız bir rekabet avantajına yol açabilir. Aynı sistem üzerinden telefonu harici bir ekranda oyun oynarken kontrolcü olarak da yine kullanabiliyorsunuz. Telefonun kendisi çevre birimlerine bağlanmak için birkaç kullanışlı yol sunuyor. Öncelikle USB alt modu mevcut. Uyumlu bir dönüştürücü kullanarak RedMagic 11 Pro'dan kolayca HDMI veya DisplayPort çıkışı alabiliyor ve USB girişlerini telefona geri yönlendirebiliyorsunuz. Bu telefonu doğrudan bir monitöre ya da televizyona bağlamak için harika bir yol. Eğer bu size zahmetli geliyorsa ve mobil oyunlarınızı bir PC üzerine oynamayı tercih ediyorsanız Redmagic Studio adlı bir Windows uygulaması da mevcut. Bu uygulama Wi-Fi üzerinden ya da doğrudan USB kablo ile PC'ye bağlanarak ekran yansıtma yapmanıza olanak tanıyor. Sistem 120 Hz'e kadar yenileme hızında çalışabiliyor. Masaüstü uygulaması ile eşleştirme süreci sorunsuz ve son derece kolay oluyor. Oynadığınız her oyun için farklı eşleştirme profilleri de oluşturulabiliyor. Yayın özelliği yalnızca oyunlarla sınırlı değil, telefonun tüm menülerinde ve uygulamalarında çalışıyor.
Bu da onu aslında oyun dışı kullanım için de yine faydalı hale getiriyor. Hareketler ve klavye ile yazma doğal hissettiriyor. Hatta telefonu dokunmatik giriş için bir izleme yüzeyi olarak da kullanabiliyorsunuz. Ya da tamamen bağımsız çalışmasına izin vererek de yine bir uygulamayı televizyona veya monitöre yansıtırken telefonu başka bir şey için kullanabiliyorsunuz. Sistem son derece esnek ve şaşırtıcı derecede iyi çalışıyor. Nubia'yı bu konuda tebrik etmek lazım. RedMagic 11 Pro Snapdragon 8 Elite Yonga setinin yenisi olan Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemciden güç alıyor. Bu yonga seti 3 nanometre üretim sürecine dayanıyor ve 3. nesil Oryon CPU çekirdeklerini barındırıyor. Nubia'ya göre bu yapı %20 performans ve %30 verimlilik artışı vaat ediyor. 8 çekirdekli CPU düzeni 2+6 şeklinde 4.6 GHz hızında çalışan 2 adet yüksek performanslı Oryon V3 Phoenix L çekirdeği ve 3.62 GHz hızında çalışan 6 adet Oryon V3 Phoenix M çekirdeği bulunuyor. GPU tarafında ise Adreno 840 var. Bu birim %23 performans artışı ve %20 enerji verimliliği artışı sağlıyor. Ayrıca ışın izleme performansı da önceki nesle göre %25 daha iyi. Diğer dikkat çekici özellikler arasında Unreal Engine 5 desteği ile konsol seviyesinde oyun deneyimi ve %37 daha hızlı yapay zeka hesaplamaları ile ajan tabanlı yapay zeka asistanlarını mümkün kılan Qualcomm Sensing Hub'a sahip Hexagon NPU yer alıyor. Mevcut bellek seçeneklerine gelince 12'ye 256, 16'ya 512 ve 24'e 1 TB şeklinde bir seçeneklerimiz var. Hangi depolama seçeneğini tercih ederseniz edin, cihazda UFS 4.1 depolama birimi bulunuyor. Ben 16 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip modeli inceliyorum. RedMagic 11 Pro yalnızca Yonga setinin tüm potansiyelini kullanmakla kalmıyor. Aynı zamanda performans listelerinde zirvesine yerleşiyor. 11 Pro aynı Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemciyi kullanan rakiplerini geride bırakabiliyor ve Snapdragon 8 Elite işlemcili daha eski cihazları RedMagic 10 Pro dahil olmak üzere rahatlıkla geçiyor. Yani hem sağlam bir yükseltme hem de rakiplerini bile ezip geçebiliyor. Bu olağanüstü yüksek sonuçların arkasındaki sebebin ne olduğunu kesin olarak söylemek zor. Ancak Redmagic telefonlar daha önce yaptığım hemen her testte en iyi performansı sunan cihazlar arasında yer aldı. Redmagic mevcut performansı sonuna kadar kullanıyor. Gelelim sıvı soğutma tarafına. Nubia'nın Redmagic telefonları her zaman gelişmiş soğutma sistemleriyle bilinir ve bu yılki RedMagic 11 Pro çıtayı daha da yukarı taşıyor. Soğutma fanına ek olarak bir de 11 Pro gerçek bir sıvı soğutma çözümü entegre ediyor. Nubia'ya göre bu seri üretimde yer alan bir akıllı telefondaki ilk sıvı soğutma sistemi. Pazarlama ekibi bu sistemi Aqua Core olarak adlandırıyor ve soğutma sıvısını hareket ettirmek için piezoelektrik seramik bir pompa kullanıyor. Örneğin oyun sırasında soğutma fanını etkinleştirdiğinizde sıvının telefonun arka yüzünde aktığını görebiliyorsunuz. Nubia sistemin yalnızca etkili değil aynı zamanda oldukça dayanıklı olduğunu söylüyor. Borular delinmeye karşı korumalı bir membran kullanıyor ve soğutma sıvısı donma sıcaklıklarına dayanacak şekilde derecelendirilmiş. Hatta RedMagic 11 Pro'nun genellikle yapay zeka sunucuları ve veri merkezlerinin soğutulmasına kullanılan florlu sıvı soğutma maddesini kullandığı bile iddia ediliyor. Sıvı soğutma sistemine ek olarak soğutma fanı da mühendisler tarafından güncellenmiş. Yeni fanın devir hızı 24.000 RPM'den 25.000 RPM'e çıkarılmış.
Artış sınırlı da olsa fan artık suya dayanıklı olacak şekilde derecelendirilmiş. Telefon IPX8 sertifikasına sahip. Bu da cihazın 1,5 metre derinlikte 30 dakikaya kadar su altında kalabilmesi anlamına geliyor. Son olarak gelişmiş soğutma sistemi 13.116 mm² büyüklüğünde devasa bir buhar odasına dayanıyor ve Yonga seti ısı iletimini arttırmak için sıvı metalle kaplanmış. Android'de yüksek yenileme hızlı oyun deneyimi için hala kat edilmesi gereken uzun bir yol olsa da Nubia bunu kendi Redmagic telefonlarında iyileştirmek için bazı adımlar atıyor. 144 Hz desteklenen oyunların bir listesini görüyorsunuz şu an. Bu oyunlar bu desteğe sahip, onu söyleyebilirim. Redmagic 11 Pro arka tarafında tanıdık bir kamera donanımı taşıyor. 50 megapiksel ana kamera ve ona eşlik eden 50 megapiksel ultra geniş açılı kamera. Ayrıca üçüncü bir 2 megapiksel sensör de bulunuyor ancak Redmagic bu sensörün ne amaçla kullanıldığını belirtmiyor. 10 Pro'da 2 megapiksel makro kamera vardı ancak pratikte neredeyse hiçbir fayda sağlamıyordu. Ön tarafta ise ekran altında gizlenmiş 16 megapiksel bir kamera yer alıyor. Bu nesilde ekran altı kamera teknolojisinde herhangi bir yükseltme bulunmuyor. Şimdi gelin yaptığım çekimler eşliğinde Redmagic 11 Pro'nun kamera performansına yakından bakalım. Gündüz çekimleriyle başlayalım. Bir ölçüde yeterli ana kamera donanımına rağmen ortaya çıkan fotoğraflar genel olarak pek etkileyici değil. Yakın mesafedeki nesnelerde keskinlik ve detay kabul edilebilir seviyede, ancak bunun dışında sonuçlar pek tatmin etmiyor. Özellikle çiçekler, ağaçlar, bina cepheleri gibi sahnelerde detay seviyesi zayıf kalıyor. Dinamik aralıkta oldukça sınırlı, çoğu zaman parlak alanlar patlıyor ya da gölgeler tamamen kayboluyor. İlginç bir şekilde standart fotoğraf modunda 2x yakınlaştırma seçeneği yok, ancak bu seçenek özel portre modunda mevcut. Ultra geniş açılı kameranın kalitesi maalesef pek iyi değil. Keskinlik, detay, dinamik aralık ve renk üretimi belirgin şekilde yetersiz kalıyor. Ekran altı kamera ile çekilen selfie'lere bakıldığında sonuçlar genel olarak fena değil, ancak rakip telefonlardaki geleneksel ön kamera çözümleriyle kıyaslandığında oldukça geride kalıyor. Dinamik aralık kabul edilebilir, detay seviyesi yeterli, ancak tüm fotoğraflarda soluk renkler, zaman zaman düşük kontrast ve yetersiz keskinlik sorunları görülüyor. Ayrıca fotoğraflar doğal 16 megapiksel çözünürlükte çekilmiş olsalar bile aşırı işlenmiş ve yapay olarak yükseltilmiş gibi duruyor. Ekran altı kameranın zorlandığı koşullardan biri de yine güneş ışığının doğrudan ekrana vurduğu anlar. Bu durumda lens parlaması normal bir selfie kamerasına kıyasla çok daha belirgin hale geliyor. Düşük ışık şartlarını çektiğim fotoğraflar ilginç bir şekilde gündüze göre daha iyi, biliyor musunuz? Otomatik gece modu çoğu zaman devreye giriyor ve gölgeleri aydınlatarak daha geniş bir dinamik aralık sunuyor. Detay seviyesi yine geliştirilmeye muhtaç olsa da gölgelerin aşırı parlak olması fotoğraflara biraz yapay bir görünüm veriyor. Yine de görüntüler büyük ölçüde gürültüsüz ve renkler genel olarak doğru. Ultra geniş açılı kamerayla çekilen gece fotoğrafları beklediğimden daha iyi. Gece modu algoritması muhtemelen yapay keskinlik ekleyerek daha net görünen fotoğraflar üretiyor. En azından ultra geniş kameralar özelinde bakıldığında sonuçlar kabul edilebilir. Ancak sistem fotoğrafları aşırı pozlama eğiliminde, parlak alanlar sık sık patlıyor ve gölgeler gereğinden fazla aydınlatılıyor. Cihaz ana ve ultra geniş kameralarla 30 FPS hızında 8K video kaydı yapabiliyor. 4K çözünürlükte ise 60 FPS sınırı bulunuyor. Ön kamerası en fazla 30 FPS hızında 1080p video kaydı sunuyor.
Hem gün ışığında hem de düşük ışıkta ana kameraya çekilen videolar beklentilerin altında kalıyor. Dinamik aralık çok etkileyici değil ve videolar genel olarak yumuşak görünüyor. Renkler canlı, kontrast ise kabul edilebilir seviyede.
Arkadaşlar, bu videoyu RedMagic 11 Pro'nun ön kamerasıyla çekiyorum. 1080p 30 fps video kaydı alıyor. Görüntüde de seste de herhangi bir filtre yok. Aynen bu şekilde çekiyor. Siz nasıl buldunuz görüntüyü, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi tüm anlattıklarımı bir sonuca bağlayayım. Eğer en yeni donanıma sahip, görünümüyle de dikkat çeken bir Android oyun telefonu arıyorsanız RedMagic 11 Pro oldukça iyi bir seçenek. İnce çerçevelere sahip güzel bir ekran sunuyor. Tam ekran deneyimi sunuyor sonuçta. Gelişmiş soğutma sistemiyle birlikte Snapdragon 8 Elite Gen 5 Yonga setine sahip. Fiziksel omuz tetikleyicileri de yine dahil olmak üzere çeşitli kullanışlı oyun özellikleri barındırıyor ve ayrıca hızlı şarj destekli devasa bir pille geliyor. Kamera deneyimi ise bu telefonun zayıf kaldığı kısım. Bu telefonu alacaksanız kameradan çok büyük beklentiniz olmamalı. RedMagic 11 Pro ile ilgili anlatacaklarım şimdilik buraya kadar. Bu telefon ülkemizde 60 bin liradan başlayan fiyatlarla satılacak. Bu telefonu nasıl buldunuz? Aklınıza takılan bir şey var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.